Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Acil Yayınları 9. Sınıf Soru Bankamızın 195 ve 196. sayfalarında bulunan eşlik benzerlik temamızın 9. ünite testini, 9. tema testini çözmüş olacağız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. 38 cm yüksekliğindeki kitap rafında sağ yanına 15 cm uzunluğunda bulunan 5 cm genişliğindeki ve 25 cm yüksekliğindeki kitap bulunduğu noktadan sürüklenmeden, yani tabandaki noktayı kaybetmiyor arkadaşlar. Aynı noktada kalmak şartıyla sağa doğru devrilmiş. Buna göre K noktasının kitabın üst tarafına uzaklığının kaç birim olduğunu sormuş. Şimdi bu mesafe 15 cm ise tabandaki noktanın da yine uzaklığı değişmeyecek. 15 cm olacak. Kitabın uzunluğu 25 cm idi. Yine burası 25. Aynı zamanda 5 cm genişliği olduğunu da söylüyor kitabın. Şimdi bu devrildiği zaman burada bakın bir dik üçgen meydana getiriyor. Bu bir özel üçgen. 15, 20, 25 özel üçgeni 3, 4, 5'in katı olan bir üçgen. Toplamda yükseklik 38 iken 20'si kitabın değdiği noktadan aşağıya kadar olan kısım. O zaman demek ki üst tarafa 18 kalmalı diyebiliriz. Şimdi yalnız 18 santimetre bu değdiği noktanın üst rafa, üst parçaya uzaklığı. Bizden x'i istiyor. K noktasının uzaklığını istiyor. O halde burada da şöyle bir dikme çekelim. K noktasından yan tarafa doğru bir dikme çekelim. Ve alttaki üçgenle üstteki küçük üçgen arasında bir benzerlik uygulayalım. Şimdi şu üstteki üçgeni biraz daha büyük bir şekilde sağ tarafa doğru çizelim arkadaşlar. Daha net görmek için. Şu açıya 90 derece dersek şunlara da alfa, beta gibi bir isimlendirme yapalım. Bu açı 90. O zaman şuraya kalan beta olmalı. Çünkü şuraya alfa demiş olduk. Alt tarafta beta 90. O halde şuraya da alfa kalmalı. Şimdi bu üçgenle alttaki üçgen arasında benzerlik kurabiliriz. 5 santim bu kitabın genişliğiydi. Bakın şurası 5 santimdi. O zaman bu da 5 santim olacak. Yani şurası oluyor 5 santimetre. 90'ın karşısı burada 5 iken diğer tarafta 25. 5 katı olmuş. Beta'nın karşısına bakacak olursak burada 15 iken diğerinde 5 katı sağlaması için 3 olması lazım. Şimdi toplamda 18 santimin 3 santimi bu yükseklik kısmında. O zaman geriye kalan x santimlik uzunluğun 18 eksi 3'ten 15 santimetre olması gerekir. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. İkinci soruya geliyoruz. Şekilde 18 metre uzunluğundaki bir direk ve bu direğin gölgesinin 12 metre uzaklıktaki duvara kadar devam edip duvarın bir kısmında yer alması gösterilmiştir. Bu direğin gölgesinin sadece duvar üzerindeki kısmının kaybolması için, bakın buraya dikkat edelim, sadece duvar üzerindeki kısmının kaybolması isteniyor. Buna göre hangileri tek başına yapılmalıdır? Şimdi bir kere şu 3 metreden direğe doğru bir dikme çizelim arkadaşlar. Şöyle bir dikme çizersem oluşan şekil dikdörtgen 3 birim, 18 olması için burası 15, 12 metre burada var. Öyleyse Bu direğin ucunun oluşturduğu gölgenin eğiminin dikey bölü yataydan 15 bölü 12, bunu da 3 ile sadeleştirdiğimizde 5 bölü 4 olduğunu söyleyebiliriz. Eğim 5 bölü 4. Şimdi buna göre direği 3 metre kısaltırsak sadece duvar üzerindeki görüntü engellenir mi? Arkadaşlar 3 metre kısalttığımda direğin boyu 15 metreye düşer. Bakalım yataydaki kaç birim olmalı onu bulalım. Bunu da yine eğimden hesaplayabiliriz. Dikey 15 ise zaten 15'in 12'ye oranı 5 bölü 4'tü. Dolayısıyla yataydaki uzunluğun 12 olması lazım. 12 metre tam olarak direğin duvara uzaklığı kadar. Yani yeni durumda bu gölge boyu tam olarak duvarın dibine düşecek. Yani tam olarak sadece duvar üzerindeki görüntü kaybolacak. O halde birinci öncülümüz bunun için yeterli. İkinciye bakalım. Direği 3 metre geri çekersek bu durumda ne olur? Şimdi 3 metre geri çektiğimiz zaman o zaman yataydaki uzunluğumuz 12 metreyken 15 metre olacaktır. Direğin boyunda herhangi bir değişiklik yok. Yine 18 metre direk olacak. Bakalım görüntü nereye düşecek onu elde edelim. Eğimde herhangi bir değişim olmayacağı için 18'i kaça bölmemiz gerekir ki yine eğimimiz 5 bölü 4 olsun. 5'in 3,6 katı 18 yapar. O zaman 4'ü de 3,6 ile çarparsak bu 14,4 olur. 15 metre uzaklıkta bir duvardan söz ediyorduk. Ama gölgenin 14,4 noktasına düşeceğini gördük. Dolayısıyla 0,6 kadarlık bir kısım da zemin üzerindeki gölgede bir azalma söz konusu olacak. Yani sadece duvardaki gölge azalmıyor, tabandan da bir azalma söz konusu olduğu için ikincisi bu istenilen kriteri sağlamaz. 3'e gelelim. Duvarı 3 metre kısaltmak. Duvarı kısaltmak. Arkadaşlar duvarı kısaltmanın bize hiçbir faydası yok ki. Yani görüntü buradaysa, uzaklık değişmiyorsa yine duvar üzerinde 3 metre kadarlık bir görüntü oluşacak. Duvarı 3 metre kısaltsam da buradaki duvar üzerindeki görüntü tamamen kaybolmuş olmaz. Bu nedenle üçüncüsü doğru değil. Doğru cevabımız bu nedenle A şıkkı olacak. Üçüncü soruya geliyoruz. A, B, C, D'ye paralel 10, 12 ve 18 birimlik uzunluklar veriliyor. ABC'de dik yamuğu şeklindeki bir otomobil camı ok yönünde açılabilmektedir. Şekil 1'de tamamen kapalı olan cam şekil 2'de 3 birim açılmıştır. Buna göre camın alt bölümünde oluşan boşluk kaç santimetredir? Şu x'in kaç olduğunu sormuş. Şimdi camın üst kenarı 10 santimetre. Açıldığı zaman da yine bu üst kenarda 10 birimlik açıklık devam edecek. Dolayısıyla B noktasında olan görüntü yine yeni görüntüsüyle dikeyde aynı doğrultuda olması lazım.
Yani şu uzunluk bir dikme olarak tabana inecek. Şöyle dikmeyi koyalım. Diğer taraftan 10, 12 ve 18'i biliyorum. Şimdi şu AB'yi doğrusal bir şekilde uzatalım ve C noktasından buna bir tane dikme indirelim. Karşılıklı kenar uzunlukları eşit olacağından 12 birim. 18'i tamamlaması için burası 8 olmalı. O zaman 3 birim de bu indirdiği için aşağıya camı 3 birim aşağı indirdiği için 12 santimden de kalan 9 santimetre olmalı. Yani 3 burada, 9 burada. Şuranın da 12 olduğunu biliyoruz. Şu toplamında 8 olduğunu biliyoruz. Şuradan bakın onu bulmuş olduk 8 birimi. Şimdi kaç birimi bu mavi kısımda onu bulursak x'i de hesaplayabilmiş oluruz, hesaplamış oluruz. Sonuç olarak bunların aynı zemin üzerinde çakıştıkları için paralel olduğunu söyleyebilirim. O zaman temel benzerlik bağıntısı burada uygulanabilir. Şöyle bakın 9'a 3 oranı var. Burada da o zaman 9'a 3 oranının, yani 9'da 3'ü sadeleştirirsek 3'e 1 oranı sağlanmalı. 4K olacak toplamda. Daha doğrusu şöyle ifade edelim. 3K'ya 1K oranının sağlanması için, 9'a 3 oranının sağlanması için 3K 1K oranı olmalı. Toplamda 4K 8'e eşitse 1K 2 ve bizim de zaten istediğimiz x uzunluğu 1K kadardı. Bu da x eşittir 2 demek. Doğru cevap C şıkkı olacak. Dördüncü soruya geliyoruz. Şekilde dik üçgen şeklindeki bir park ve bu parkı çevreleyen koşu parkuru verilmiştir. Saniyede 5 metre koşabilen Mehmet AB parkuru üzerindeki D noktasından A, B ve BC üzerindeki E noktalarına ayrı ayrı koştuğunda her üç noktaya da birer dakikada vardığını hesaplıyor. Şimdi 1 dakika dediğimiz 60 saniye sevgili arkadaşlar. Her saniyede de 5 metre koştuğuna göre 60 çarpı 5'ten bu uzunlukların 300 metre olduğunu görüyoruz. D noktasının B, A ve E'ye uzaklıkları da eşitse her bir uzunluk 300 metre olacak. D noktasının A'ya, B'ye ve E'ye uzaklıkları 300'er metre. E ile C noktaları arasını 500 metre olarak vermiş. Buna göre A ve C arasını sormuş. Şimdi arkadaşlar BD, DA ve DE uzunlukları eşit olduğuna göre A noktasını E noktasına birleştirdiğimde burada muhteşem üçlü özelliğinden BEA açısının 90 derece olduğunu söyleyebiliriz. Muhteşem üçlü de bildiğimiz üzere 90'dan çıkan doğru parçası hipotenüsü kenar ortay olacak şekilde bölerdi. Şimdi A açısının da 90 derece olduğunu biliyoruz. O zaman Öklit bağıntısı kullanabiliriz. Biz AC'yi arıyoruz. Bunu bulmak için de öncelikle BE uzunluğunu bulursak çok daha iyi olacak. Onu da şöyle bulalım. Bakın şuraya A diyelim. Büyük üçgende Öklit'ten 600'ün karesi A çarpı A artı 500 yapabiliriz. 600'ün karesini 600 çarpı 600 olarak yazalım. Bu da eşittir A çarpı A artı 500.
Şimdi A değerini bulalım. Birer sıfırını yok sayabiliriz arkadaşlar. En son ilave ederiz. 6 çarpı 6 36 olarak bakalım. A çarpı parantez içinde A artı 5 olarak düşünürsem A'ya 4 verirsem 4 kere 9 36'yı sağlar. Yani A'nın buradan 400 olduğunu direkt söyleyebiliriz. Sonrasında soru bizden AC'yi istemiş. Ona x diyelim. Şimdi Öklit'i x tarafından uygulayalım. Bunu da kırmızı renkle göstereyim. Bakın x'in karesi 500 çarpı 900 olacak. X kare eşittir 500 çarpı 900. Bunun karekökünü alırsam x eşittir. Yine 5 çarpı 9 gibi düşünelim. 100 ile çarpımını en son ilave ederiz. 9 çarpı 5 45. Karekökünü alırsak 3 karekök 5. Bunu da 100 ile çarparsak 300 karekök 5 olur. Doğru cevap E şıkkı olmalı. Beşinci sorudayız. KD 8 birim ve kare şeklindeki bir kartondan AKD üçgenini kesip alt tarafa yapıştırıyor. DCK üssü olacak şekilde yapıştırıyor ve bizden KK üssü uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Bir kere kare şeklinde olduğu için AD DC uzunluğuna eşit olacak. Şimdi bu üçgende bakın açılara isimlendirme yapalım. Alfa, beta diyelim. Alfa ve beta. Bunu aldık. AD uzunluğu DC'ye gelecek şekilde yapıştı. Şöyle oldu. O zaman D üssü K kısmı bu DK kısmıyla aynı olduğuna göre onun da 8 olması lazım. KD uzunluğu buraya geldi. AK uzunluğu K üssü C'ye geldi. Şimdi açılarda peki nasıl bir değişim var ona bakalım. İki çizginin karşısındaki açıya şöyle bir teta demiş olalım. Şurası teta. Sonrasında yuvarlakla gösterdiğimizin karşısı beta. O zaman burası da beta olacak. Diğer taraftan iki çizgi olarak gördüğümüz tetaydı. Alfa da 8 birimlik kenarın karşısında. Burada 8 birim, şurasının o zaman alfa olması lazım. İlk konumda şurada betalık bir açı vardı. Bunu 90'a tamamlayan bir açı var bakın burada. Yani şuraya 90 eksi beta dersem o zaman burası da 90 eksi beta olacağı için şuradaki açı toplamda 90'a eşit oldu. DK'nın 8 birim olduğunu zaten başlangıçtan biliyorduk. O halde oluşan şu üçgen bakın bir ikizkenar dik üçgendir. Yani 45, 45, 90 üçgeni. 90'ın karşısı da 45'in karşısının kök 2 katı olacağına göre x eşittir 8 kök 2 olmalı. Arkadaşlar 6. sorumuzda katlama yapılmış ve son bölümde oluşan mavi bölgenin alanlar toplamı istenmiş. Şimdi katlama sorularında şeklin katlanmış haliyle katlanmadan önceki halini bir arada çizmemiz gerekiyordu. Şu açı 90 derece, 9 birim, 15 birim. Burada arkadaşlar şu uzunlukla bu uzunluk birbirlerine eşit olduğu için bu da 15 olacak. 9, 12, 15 üçgeninden B üssü D'nin 12 olması lazım. AD'nin toplamda 15 olması için de AB üssü 3 olmalı.
Diğer taraftan şu uzunluklar üst üste geliyor bakın. Onlar da eşit. Bunlara x birim diyecek olursam 9'u sağlaması için şuranın 9 eksi x olması lazım. Şimdi burada acaba bir özel üçgen olur mu? Dik kenarda 3 olunca acaba bir 3, 4, 5 olur mu diye bakmak lazım. Tabii ki oluyorsa yerine koymak gerekiyor ama olmuyorsa Pisagor'la yapacağız. Deneyelim 3, 4, 5'i. X'e 5 verirsem 9 eksi 5'ten bakın burası da 4 yaptı. Yani sağladı. X 5 olduğu için şuraya da 5 gelecek. Şimdi o zaman mavi bölgelerin alanları kolaylıkla bulunabilir. Mesela şu üstteki parça 3 ile 4'ün çarpımının yarısından 6 birim kare. Alttaki parçada 9 ile 12'nin çarpımının yarısından 54 birim kare. Toplamda 54, 6 daha 60 birim kare yapar. Doğru cevap C şıkkı olacak. 7. soruya geliyoruz. Şekil 1'de yan yüzleri 12 birim ve 35 birim kenar uzunluklarına sahip birer dikdörtgen olan özdeş iki prizma görülmektedir. Üstteki prizma ok yönünde itildiğinde biraz ilerledikten sonra devrilerek şekil 2'deki dengede kalmıştır. Devrilen prizmanın zemin ile sabit kalan prizma arasındaki kısmının uzunluğu 20 birim olarak verilmiş. Buna göre son durumda A köşesinin zemine dik uzaklığı kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar A'nın zemine uzaklığını bulmak için şöyle şekli bu taraftan bir dikdörtgene tamamlayalım ve şuradaki yüksekliği bulmaya çalışalım. Onu bulursak A noktasının da yine tabana uzaklığını elde etmiş olacağız. 35 birimdi. 20 birimse 35 olması için şurada 15'lik kısmı kaldı. Dikey 12 birim. Şurası bakın 12. Yine burası da 12 olacak. Ve benzerlik kullanılarak bu işin içinden çıkabiliriz. Şöyle oluşan dik üçgene bakarsak 12, 16, 20 özel üçgenimiz var. 3, 4, 5'in katlarıydı arkadaşlar bunlar. Şurası 90 derece ve burası 35 birim uzunluğunda. Şimdi benzerlik kullanalım. Arkadaşlar şuraya alfa, buraya beta diyelim. 1 alfa 1 beta 90 derece yapar. Burada bir 90'ımız var. Beta 90 sa şuraya bir alfa kalacak. Burada 90. Şurada bir tane betamız var. Yine 90, şurası alfa ve burası beta olmalı. Benzerliği kullanalım. Şimdi şu üçgenle bu üçgen arasında, soldaki ve sağdaki arasında benzerlik kullanıyorum öncelikle. 90'ın karşısı birinde 20 iken küçük olanında 12. 20'ye 12. 4 ile sadeleştirebilirim. 5'e 3 oranı olacak. Alfaların karşılarına bakalım. Soldakinde alfanın karşısı 16 iken sağdakinde alfanın karşısı x olsun. Buradan arkadaşlar 3 ile 16'yı çarpıp 5'e bölmem yeterli. 5'in kaç katı 16 olur? 3.2 katı. 3.2 katını alırsak 16 oluyor.
O zaman 3'ün de 3.2 katını alalım. O da 9,6 olur. Şurası 9,6. Şimdi üstteki parçaya geleceğiz. Bunun içinde bu sefer farklı bir renkle göstermiş olalım. Şu kırmızı renkli iki tane üçgen arasında benzerlik yapıyoruz. Alttakinde 90'ın karşısı 20 iken üsttekinde 90'ın karşısı 35. 5 ile sadeleştirirsem 4'e 7 olur. Eşittir. Bize beta'nın karşısı lazım. Alttakinde beta'nın karşısı 12 iken üsttekinde 3 katı olması için 21 olması lazım. Burası 21. Şurası 9,6, toplarsak 30,6, cevap D şıkkı olmalı. 8. ve bu testimizin son sorusuna geliyoruz. Mustafa boyu göz hizasına kadar 1,6 metre, 6 metre uzunluğunda bulunan bir ağacın yüksekliği 4,8 metre ve evlerine olan uzaklık da 24 metre olarak verilmiş. Kendi balkonunu görebiliyor. Buna göre balkonun yerden yüksekliğinin kaç olduğunu sormuş. Bu tip sorularda şekli hemen bir dikdörtgene ve dik üçgene tamamlayıp çözebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle göz hizasından binaya doğru bir dikme çizelim. Karşılıklı kenarlara uzunlukları yerleştireceğiz. Yerden yüksekliği kişinin 1.6 idi. O zaman bu da 1.6. Yine şurası da 1.6. 4,8'den 1,6'yı çıkarırsak 3,2 ve binada toplam x birim yüksekliğindeydi. Ondan da 1,6'yı çıkaralım. X eksi 1,6 olur. Şurada da 6'ya 24 var. Benzerlik oluşturalım arkadaşlar. Temel benzerlik bağıntısı yapabilirim bakın. 6'nın tamamına oranı 6 bölü 30 eşit olacak 3,2'nin x eksi 1,6'ya oranı. Arkadaşlar 6'nın 5 katı 30. O zaman 3,2'nin de 5 katı x eksi 1,6'yı vermeli. 3,2'yi 5 ile çarparsak 3,2 çarpı 5'ten 16 metre olacaktır. 1,6'yı da sağ tarafa atıp 16 ile toplarsak bu da 17,6 olur. Doğru cevabımız D şıkkı olmalı. Evet arkadaşlar, bu tema testimizin de çözümlerinin sonuna geldik. Şu an 9. testin çözümlerini yaptık. Bize bir sonraki testimiz 10. tema testimiz olacak. Yine o testin çözümlerinde görüşmek üzere.